Gözlerin gözlerime değince, felaketim olurdu ağlardım Beni sevmiyordum bilirdim bir sevdiğin vardı duyardım Çöp gibi bir olan ipince hayırsızın biriydi fikrimce Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım felaketim olurdu. Ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi, bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardım, parmaklarımın ucunu yakardım, kirpiklerine erdin, bakardın, üşürdüm, üşürdüm, içim ürperirdi, felaketim olurdu, ağlardım. Akşamlar. cesede kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabah kadar kapıldı. Hayırsızın biriydi fikrimce. Gündüm cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı? Seni kollarına aldı mı? Felaketim olurdu. Ağlardım. Ağlardım.